Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Osmanlı'da ilk karantina uygulamasını ele alacağız. O halde hemen başlayalım. Bulaşıcı hastalıklar nedeniyle çeşitli tedbirlerin alınması ve hastalığa maruz kalan kişilerin tecrit edilmesi çok eski zamandan beri görülen bir uygulamadır. Osmanlı'da da insana ve insan sağlığına aşırı derecede önem veren bir devlettir. Ki biz Osmanlı'da ilk karantina uygulamasını 1831 yılında Asya kolerası için görmüşüzdür. Dönemin padişahı ise 2. Mahmut'tur. Peki karantina nedir? Önce buradan bir giriş yapalım. Karantina dediğimiz şey şu: bulaşıcı hastalıklara maruz kalan şüpheli durumdaki insan veya hayvanların kuluçka süresi boyunca kimseyle temas ettirmemek amacıyla yaptığımız faaliyetlerin tümüne biz karantina diyoruz. Karantina kelime olarak kökeni İtalyanca'ya dayanmaktadır ve İtalyanca olarak 40 anlamına gelen quarantina kelimesinden gelmektedir. Ama işte Osmanlılar karantina kelimesini kullanmıyorlar. Osmanlılar karantina yerine usulü tehaffuz, karantina yeri olarak tehaffuzhane ya da tahaffuzhane kelimesini kullanmaktadırlar. Dediğim gibi tecrit, yani karantina çok eski dönemlerden beri görülen bir uygulama. Mesela eski ahitte savaştan sonra askerler arasında bir veba salgını ortaya çıkmış ve bu hastalığa yakalanan kişiler ordugahtan farklı bir yerde konaklamışlar. Konaklama süreleri, karantina süreleri de 7 gün olarak belirlenmiş. Şöyle yapıyorlar. Karantinaya başladıkları ilk günde elbiselerini çıkarıp yıkıyorlar. Kendilerini yıkıyorlar. Madeni eşyalar varsa bunlar ateşte yıkanıyor. 7 gün boyunca ordugah dışında başka bir yerde konaklıyorlar. 7. günün sonunda yine aynı işlem yapılıyor ve bu işlemden sonra ordugaha geri dönmeleri emrediliyor. Peki dünyada ilk karantina hangi hastalığa uygulandı? Dünyadaki ilk karantina uygulanan hastalık cüzzam. Cüzzam, insanın dış görünüşüne vermiş olduğu tahribat nedeniyle eski dönemlerde ilahi bir ceza olarak görülmekteydi ve bu hastalığa yakalanan kişiler toplum tarafından dışlanmaktaydı. İşte bu hastalığa yakalanan kişiler şehir dışındaki kırsal yerlere bırakılırdı. İlerleyen dönemlerde özellikle Avrupa ve Hindistan'da yaygın bir şekilde bu hastalık için bir takım karantina adaları ve köyler oluşturulmuştur. Günümüzde hala Avrupa'da bunun bir örneği hala devam ediyor. Hala var olan bir karantina adası var cüzzam için. Burası da Romanya'nın Tekeli köyü. Bu köyde hala 10'a yakın cüzzamlı hasta bulunmaktadır. Karantinada bulunmaktadır. Ancak hastalık dereceleri o kadar ileri düzeyde ki tedavi edilemiyor. Bunun dışında farklı bir yerde Dubai'de Malakoi adasının Kalaupapa köyü yine cüzzamlar için bir karantina adası olarak, köyü olarak görünmekte. Ve burası çok eskiden 8.000 kişinin sürgün edildiği bir ada, bir köy. Günümüzde de 72 ile 92 yaşları arasındaki 9 tane cüzzamlı hastanın yine burada hala karantinada olduğu bilinmektedir.
Peki tarihteki ilk yalıtılmış hastane ne zaman yapıldı? Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Avrupa'nın kara yılı olarak tabir ettiğimiz yıl 14. yüzyılın ortalarına denk geliyor. Çünkü Avrupa'da bir veba salgını var ve Avrupa nüfusunun 1/3'ünü de yok etmektedir. Toplu ölümlere sebep vermektedir veba salgını. Ve 1374 yılında Milano Lordu Barnabas Visconti diyor ki, bu hastalığa yakalanan kişiler şehirden uzak bir yere götürelim, kırsal alana götürelim. Burada iyileşmelerini ya da ölmelerini bekleyelim diye emretmiştir yardımcılarına. Ancak 1377 yılına geldiğimiz zaman Yüksek Konsey dediğimiz Meclis Tarantino, yani karantina dediğimiz bir yasa çıkardı. Bu yasaya göre bu hastalığa yakalanan kişiler şehirden ayrılarak uzak bir yerde, kırsal bir alanda 30 gün boyunca karantinaya alınacak. 30 günün sonunda eğer kişiler iyileşmişse o şekilde şehre girilecek yasası çıkarıldı. Bu yasa Avrupa'nın çeşitli yerlerinde uygulandı. Ancak 1423 yılına geldiğimiz zaman veba salgını Venedik Cumhuriyeti'nin kapısına dayandı. Venedik Cumhuriyeti, bu yasa Venedik Cumhuriyeti'ne yetmedi ve Venedik Cumhuriyeti karantinayı bir üst düzeye çıkardı. Venedikliler Lazaretti dedikleri, adını verdikleri küçük bir adada tarihteki ilk yalıtılmış hastaneyi inşa ettiler. Olay şöyle. Bu hastaneyi inşa ediyorlar. Venedikliler işte hıyarcıklı veba ya da sadece veba adını verdikleri bu hastalığa yakalanan kişileri bulundukları yerden alarak bu adaya götürüyorlar ve bu adada karantinaya altına alarak tedavi etmeye çalışıyorlar. Bu ada günümüzde hala tenha ve sakin, ıssızlığını korumaktadır. Bunun dışında yolculara ilk defa karantina uygulaması yine Venedikler tarafından gerçekleşti. Çünkü Venedik'in ekonomisi deniz ticaretine dayalı. Bu yüzden şehre gelecek olan gemiler şehir açıklarında 40 gün boyunca bekliyorlar. 40. günün sonunda şehre o şekilde giriyorlar. Buradan da şu sonucu çıkarıyoruz dünya tarihi açısından. Karantinayı ilk defa sistemli bir şekilde kurumsallaştıran ülke Venedik olarak tarihe geçmektedir. Peki Osmanlı'da ilk karantina ne zaman uygulandı? Dediğim gibi Osmanlı'da ilk karantina 1831 yılında Asya kolerası için 2. Mahmut döneminde uygulandı. Asya kolerası dediğimiz şey Hindistan'dan çıkarak bütün dünyaya yayılmış. Tabii ki Osmanlı'ya da gelmiş ve baş şehrini de etkilemiştir. İşte 1817, 1863, 1881, 1899 yıllarında toplu kitlesel ölümlere neden olmuştur. Ve biz de ilk defa karantina uygulaması 1831 yılında gerçekleştirdik. Dediğim gibi şunu bilmemiz lazım. 19. yüzyılın karakteristik hastalığı Asya kolerası olarak görülmektedir. Bundan önce biz veba salgını için pandemiler oluştururken 19. yüzyıldan sonra pandemiler artık Asya kolerası olarak görülmektedir.
Peki tahaffuzhane neydi? Tahaffuzhane dediğimiz şey şu. Osmanlılar'da karantinaya usulü tahaffuz, karantina yerine ise tahaffuzhane denir. Salgın bir hastalık varsa bu kişiler salgında bulaşma durumunu engellemek için bu kişiler tahaffuzhane dediğimiz çadırlara gözetim altında tutulur ya da hastalığı varsa burada iyileştirilmeye çalışılır. Yani karantina yerine biz tahaffuzhane diyoruz. Tahaffuzhane çadırlardan oluşan karantina yerleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki Osmanlı karantinada salgın hastalıkta hangi tedbirleri aldı? Şimdi öncelikle şunu söylememiz lazım. Alınan kararlara göre Boğaziçi'ne gelecek bütün gemiler açıkta bekletilmesi gerekiyor. Bunun başına da 2. Mahmut'un iradesiyle Mustafa Nazif Efendi görevlendirildi. Nazif Efendi'ye denildi ki Karadeniz'den İstanbul'a ya da diğer taraftan Çanakkale'den İstanbul'a gelecek İslam gemileri Boğaziçi'nde, diğer devlet gemileri ise İstinye Körfezi'nde 5 gün boyunca bekleyecek, ondan sonra İstanbul'a girecek hükmü verildi. Bunun dışında karantinadan korunmak için, koleradan korunmak için karantinanın usulüne ilişkin Hekimbaşı Mustafa Behçet Efendi bir risale yazmıştı. Biz bu risaleyi çoğaltarak bütün halka dağıtılmasını sağladık. Bunun dışında Cezayirli Hamdan Efendi karantinanın haram olmadığına dair bir risale yayınladı. Takvim-i Vakai'de her gün karantinanın olumlu yanlarını anlatan bir takım yazılar çıktı. Tabii ki biz bu arada vebalı hastaları Maltepe Hastanesi'nde ve Kız Kulesi'nde karantina altına alarak tedavi etmeye çalıştık. Onu da gösterelim. Mesela bu fotoğrafta Hadımköy'deki hastaneyi görüyorsunuz. Balkan Savaşları sonrası koleralılar için Hadımköy Hastanesi, Hadımköy'de kurulan bir hastane. Bu fotoğrafta da Kız Kulesi'ndeki karantina çalışmasında görünen ekip personelleri görmektesiniz. Bunun dışında başka neler yaptık? Şunu söyleyeyim. Biz 1931 yılında karantina uyguladık ama sistemli olarak ilk defa 1835 yılında Çanakkale'de sistemleştirmeye başladık. Bu arkada Çanakkale çadırları görüyorsunuz. Karantina çadırları. Biz bu çadırlarla aslında karantinayı sistemleştirmeye başladık. Olay şöyle. Karantinada bu çadırlar kuruldu. Amacı şu: İstanbul'a gelecek olan gemileri Çanakkale'de bu çadırlar vasıtasıyla denetlemek. Bu Çanakkale çadırların başına biz bir Esat Efendi dediğimiz kişiyi getirdik. 2500 kuruş maaşla. Yardımcısı olarak da Avusturya konsolosunun oğlunu atadık. Dedik ki buraya gelen bütün gemilerin reislerine biz karantina tezkiresi verelim.
Karantina tezkiresi verelim. Olay şu, verdiğimiz bu tezkire Çanakkale'ye kadar geçerli. Çanakkale'ye geldiklerinde, yani bu çadırların bulunduğu yerlere geldiklerinde bu tezkireler tek tek kontrol ediliyor. Kişilerin sağlıkları kontrol ediliyor. Eğer sağlıklıysa tekrar bir mühür vurularak İstanbul'a geçmeleri sağlanıyor. Eğer bu mühür tezkiren yoksa ya da karantina tezkiren yoksa İstanbul'a hiçbir şekilde girmen mümkün değil. Eğer hastalığın varsa bu Çanakkale'de kurulan karantina çadırlarında denetim altında, gözetim altında kontrol ediliyorsun. Sağlığın sağlıklı bir şekilde olduğun zaman da tekrar İstanbul'a girebilme şansın bulunuyor. Bununla birlikte İstanbul'un tabii ki çeşitli yerlerinde karantina noktaları kuruldu. Sadece İstanbul'da mı kuruldu? Hayır. Bursa, Trabzon, Midilli, Siros, Çanakkale'de dediğim gibi karantina noktaları kuruldu. İstanbul'da ve Boğaziçi'nde hangi milletten veya hangi hastalıktan olursa olsun toplu ölüm varsa bunları karantina meclisine bildireceksin. Karantina meclisi tezkire vermediği sürece hiçbir şekilde bunların defnedemeyeceksin. Bununla birlikte her millet için biz ayrı ayrı bir hastane kurduk. Çünkü çok çeşitli, çok uluslu bir topluluğuz. Her millet için ayrı ayrı hastaneler kuruldu. Yahudilerin ve Karaimlerin hastaneleri yoktu. Bunlara da dedik ki size izin veriyoruz, kendi hastanelerinizi yapabilirsiniz. Tabii ki bu süre içerisinde hastanesi olmayan insanları nasıl tedavi ettik? Farklı milletten kişileri. Dedik ki tersaneye amir eden bir gemi alalım. Bu gemiyi Galata'daki Kurşunlu Mahzen'in önüne getirelim ve personellerini de oluşturalım. Böylelikle hizmeti açalım dedik. Bunun dışında Osmanlı'da karantina ile ilgili yeteri düzeyde bir uzman yoktu. Dedik ki uzmanımızı da yurt dışından getirelim. Avusturya ile bir anlaşma yaptık. Bu anlaşma sonucunda Avusturya'daki Zenun karantina hanesinin baş direktörü olan Doktor Minas'ı İstanbul'a getirdik. Doktor Minas'ın öncülüğünde karantina nizamnamesinin özünü teşkil eden bir lahiye yayınladık. Dedik ki caddeleri çok güzel temizleyeceksiniz. Pazar yerlerini çok güzel temizleyeceksiniz. Sokaklar tertemiz olacak ve düzenli bir şekilde temizlenecek. Çörekçi, mezbata gibi bütün imalathaneler, mezarlıklar şehrin dışında kurulacak dedik. Dediğim gibi aldığımız tedbirler bu kadar. Bunun dışında karantina meclisi oluşturduk. Anlatacaklarım bu kadar. Osmanlı'daki ilk karantina bu şekilde oluştu. Bir sonraki